Siz bu ülkenin güçlülüğüne inanmış adamlar, insanlık için ifade ettiği manaya inanmış adamlar olarak bulunduğunuz sokağı, bulunduğunuz mahalleyi emin hale getirebilmek için mahallenin yetimi, yoksulu, garibi, gurabası, kimsesizi koşun, gidin. İyilik engel tanımaz.
Simitleri var.
Haydi.
Ekmek parası kazandırmak için. Tabii biz de iyilik olsun diye İyilik Engel Tanımaz grubu olarak, biz de Metin Külünk grubu olarak bütün simitleri alacağız abimizden ve eve gideceğiz. Değil mi abi? Ha? Tamam, ben bu simitleri alıp sen de kalsın bana. Sen istersen dağıtırsın, istersen başkasına verirsin. Olur mu? Buradan ben kaç para yapıyor buradan? Komple Ben sana 20 lira vereceğim.
15.
Tamam mı? Sen bunları istersen al, istersen sat, tamam mı? Çok bir tane daha vereceğim. İyilik Engel Tanımaz grubu işte böyle herkese yardım ediyor. Sen onları artık dağıt. Evet, hayvanlarımıza da suyumuzu veriyoruz.
Abi sen bugün var ya hacca gitmiş gibi sen hani o köpeğe su verdin ya.
Ne abi?
Hacca gitmiş gibi.
Al.
Metin Külünk abiye selamlar olsun. Allah razı olsun.
Senden de.